Sabah saat beş sıralarında Selçuklu ilçesi Marangozlar Sanayi Sitesinde parke üretimi yapılan bir iş yerinde yangın çıktı. Makine kurmak için sanayi sitesine gelen üç kişi dumanı fark etti ve hemen yüz on iki acil çağrı merkezinden yardım istendi. İhbar üzerine olay yerine polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiyenin hızlı müdahalesiyle alevler kontrol altına alınarak söndürüldü.
Sokağa girdik, yangını gördük. Yangını görünce acil olarak yüz on ikiyi aradık. Polisimiz ve itfaiyeler gelip yangını söndürdüler.
İş yerinde büyük hasara yol açan yangının çıkış sebebi araştırılıyor.